Abi jammer verdi.
O ne demek ya?
Polisin iddiasına göre rüşvet kamerada. İzmir Liman İşletmeleri operasyonuna ilişkin teknik takip görüntüleri paylaşıldı. İddiaya göre o görüntülerde rüşvet alışverişi var. Görüntüler demiryollarının İzmir Limanı'na alınacak olan vinç ihalesinden bir gün önce, yani 6 Mayıs 2012'de Ankara'da bir alışveriş merkezinin bahçesinde çekildi. İddiaya göre o buluşmadaki isimlerden biri Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'ın bacanağı Cemalettin Haberdar. Paylaşılan görüntülerdeki yeşil tişörtlü, elinde jammer olan kişi Devlet Demiryolları Limanlar Daire Başkanı.
Abi jammer verdi.
Yanlarındakilerse Binali Yıldırım'ın nikah şahitliğini yaptığı ve ihaleyi almak isteyen İzmirli iş adamı ve ortağı. Görüşme önce ayakta başlıyor. Görüşmeyi yapanların ellerindeki jammer, teknik takibi yapan polisleri bile şaşırtıyor.
Abi jammer verdi.
Bu şaşkınlık kamera kayıtlarına da yansımış.
Abi jammer verdi.
O ne demek ya?
Ve para alışverişi. Görüntülerdeki 4 kişi daha sonra yine aynı alışveriş merkezinin bahçesinde çimlerin üzerine oturuyor. Ortaya bir deri çanta çıkıyor. Ayakta olan Mahmut Canbayoğlu'nun ortağı Tayfur Uzun arka cebinden bir şeyler çıkarıyor. Polisin iddiasına göre rüşvet parası burada bakanın bacanağı Cemalettin Haberdar tarafından kese kağıdına sarılarak deri çantanın içine konuluyor. Parayı çantaya koyan kişi ise Binali Yıldırım'ın nikah şahitliğini yaptığı iş adamı. Halide tedirgin. Bu sırada jammer yine devrede. Bu sefer görüşmede yer alan bir başka iş adamının elinde. Polisin iddiasına göre bu alışveriş yolsuzluk operasyonu öncesi tespit edilen 100 rüşvet suçundan sadece biri.